Olsun. Umreniz makbul olsun inşallah. Çok duygulu anlar yaşıyoruz. Bu mekanda duygulu olmak herhalde herkesin e, kalbini, gönlünü e, titreten anları yaşadığı için çok normaldir. Çünkü bu beldeler Haremeyn'in, Mescid-i Haram'ın, Kabe'nin, Arafat'ın, Müzdelife'nin, Mina'nın olduğu yerler buralar. Kur'an'ın indiği beldeler ve yine kendisinden öğrendiğimize göre Kur'an-ı Kerim'in insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için indirilen bir kitap. Estaizu billah. Elif, Lam, Ra, kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez zulümati ilen nur. Ey Nebi, kitabı sana insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarasın diye indirdik buyuruyor Rabbimiz. Sadece burada değil, sadece Mekke'de, Medine'de değil, dünyanın her yerinde, dünyanın her yerindeki zulümata bir işaret var. Mekke'deki cehaleti ortadan kaldırasın diye indirdik demiyor Cenab-ı Hak. Bütün dünyadaki cehaleti. Kur'an-ı Kerim evrensel bir kitap. Peygamber Efendimiz evrensel bir peygamber. Bugün Mekke'deki insan ne kadar peygamberiz, peygamberimizi tanıması gerekiyorsa o günde bugün de Hindistan'daki insanın da o kadar ihtiyacı var. Çin'deki, Amerika'daki, kutuplardaki, Antarktika'daki yaşayan insanların da o kadar Peygamber Efendimizin insanlığa getirdiği en büyük mucize olan Kur'an'a ihtiyacı var. Peygamber Efendimizin insanlığa kazandırdığı değerlere ihtiyacı var. Buralarda indirdi. on üç sene boyunca Kur'an-ı Kerim'in neredeyse yarısına yarısı kadarı bu topraklarda indi. Diğer yarısı Medine'de indi. İşte şurada, ziyaret ettiniz mi bilmiyorum, Cebeli Nur'da, Nur Dağı'nda, Hira mağarasında ilk inen ayet İkra bismi rabbikellezî halak. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. İnsanın yaratılış maddesinden bahsediyor Kur'an-ı Kerim.
O alaktan insanı yarattı. İkra ve rabbukel ekrem. Tekrar oku diyor. Rabbin kerem sahibidir. Ellezî alleme bil kalem. Kalemle yazmayı öğretti. Allemel insane mâ lem ya'lem. İnsana bilmediğini öğretti. Dikkat ederseniz medeniyetimizin en temel unsuru olan okumak, yazmak, ilim, irfan, öğrenmek, öğretmek konuları ilk ayetlerde yer alıyor. Bakınız, ikinci inen sureye bakınız. Nun vel kalemi ve ma yasturun. İkinci inen sure de kaleme yemin olsun diye başlıyor. Bu ne demektir gençler, sevgili gençler? Bu medeniyetin mensuplarının elinden kitap, kalem eksik olmayacak demektir. Kitap ve kaleme, kütüphaneye sahip olduğumuz asırlarda biz hep dünyaya yön vermişiz. Bizim ecdadımız, Müslüman alimler her zaman o karanlığı, o cehaleti ortadan kaldırmak için Mekke'den Medine'ye, Medine'nin binlerce kilometre uzaklarına giderek İslam'ın cihanı aydınlatan, bütün insanlığı aydınlatan o hayat veren değerlerini anlatmışlar. Kudüs'te nasıl bir zulüm vardı biliyor musunuz? O zulmü ortadan kaldırmak için gitti Müslümanlar. Kudüs'te yetmiş yılında öyle bir zulüm yaptı ki Romalılar. Sonra aynı şey işte Avrupa'da yaşadıkları katliamı görüyorsunuz. Ama bugün o katliamı Romalılar, Romalıların torunları onlara yaptılar. Fakat Gazze'li bebeklerden, Gazze'li kadınlardan, Gazze'li Filistinli masumlardan sanki intikam alırcasına aynı katliamı, kendi atalarının yaşadığı katliamı bugün onlar Müslümanlara yapıyorlar. Onun için işte Hazreti Ömer altı yüz otuz yedide Kudüs'te görevi devraldı, idareyi devraldı. Hazreti Ömer. Ve Kudüs'ün adı ne oldu biliyor musunuz? Darüsselam, barışın yurdu.
Hazreti Ömer'den itibaren dört yüz sene boyunca ta bin doksan dokuz yılına kadar Müslümanların idaresinde Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler çok huzur içerisinde, barış içerisinde birlikte yaşama tecrübesinin en güzel örneklerini gösterdiler. Sevgili gençler, hiç merak etmeyin. Zulüm ilelebet devam etmez. Bugün de yeni Selahaddin Eyyubilerle Kudüs tekrar kurtarılacak, işgalden kurtarılacak, Filistinli kardeşlerimiz yeniden zafere ulaşacak ve orası tekrar Darüsselam haline gelecek. Hiç merak etmeyin Allah'ın izniyle. İşte siyerin yaşandığı mekanlardasınız. Mekke'deyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on üç sene boyunca Mekke'de ne ile mücadele etti? Şirkle mücadele etti, sömürü ile mücadele etti, faizle mücadele etti, İnsanların ırk ayrımcılığıyla, ırkçılıkla mücadele etti. Ve Arafat'ta veda hutbesini bol bol okuyun. Orada ne dedi? İnsanlar, babanız bir, hepiniz Adem'densiniz. Ademse topraktandır. Beyazın siyaha, siyahın beyaza, Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a hiçbir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır buyurdu. Takva, yani kim Allah'ın emirlerini en güzel bir şekilde yerine getirip yasaklarından titizlikle kim en güzel bir şekilde uzaklaşır, Allah'a ve ahiret gününe inanırsa, peygamberlere inanırsa işte en üstün olan odur. Buyurdu ki Peygamber Efendimiz, Teraktu fikum emrayni, size iki şeyi emanet bıraktım. Len tadillu ma temessektum bihima. Bu iki şeye sarıldığınız müddetçe doğru yolda yürürsünüz, yolunuzu sapıtmazsınız. Sırat-ı müstakimden şaşmazsınız. Kitaballahi ve sünnete nebiyyi. Onlardan birisi Allah'ın kitabı, Kur'an-ı Kerim. Diğeri de Resulünün sünneti, hayatı, hadisi şerifleri. O hadisi şerifleri adeta Kur'an'ın yürüyen, yaşayan bir örneği olarak Peygamber Efendimizin hayatı. Bunları birbirinden ayırmak mümkün değil. İşte onu Bir karşılaştırma yaparak Peygamber Efendimiz kıyamet gününde güneşin yeryüzüne çok daha fazla insa, insana diyelim mahşerde daha fazla yaklaşacağını e, ifade buyuruyor ve diyor ki hiçbir gölgenin bulunmadığı bir zamanda Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelenecek insanlar var. Yedi sınıf insan diyor. Bunları sayarken onlardan birisinin de e, huzuru, mutluluğu, ibadet ve işte Allah'ı anma, Allah'ın emirlerini yerine getirme, ibadet etme durumunda olan gençlerdir buyuruyor. O arşını, Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelenecek insanlardan birisi de o gençlerdir. İbadetli gençlerdir. Namazını ihmal etmeyen gençlerdir. Haramlardan uzak duran gençlerdir. Hayatında ibadet olan gençlerdir buyuruyor. Sizleri müjdeliyor sevgili gençler. Allah hepinize nasip eylesin. Ömrünüzün sonuna kadar böyle yaşamayı nasip eylesin inşallah. Bütün İslam alemine dua edin. Büyüklerinize dua edin. Annelerinize, babalarınıza, kardeşlerinize dua edin. Hastalarımıza, dertlerimize dua edin. Mazlumlara, Gazze'deki masumlara, Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki, Hindistan'daki, Irak'ta, Suriye'de zulüm altında olan binlerce Müslüman var. Hatta mazlumlar için dua edin. Bakınız sevgili gençler, bizim inancımız o kadar merhamet yüklü bir inanç ki mazlumun dinine, inancına bakmıyor. Şurada gayrimüslim, Müslüman olmayan bir insana Müslüman olan birisi zulmetse biz mazlum, gayrimüslim mazlumun yanında yer almamız lazım. Onu zulümden kurtarmak için. Bakar mısınız dinimizin ne kadar merhametli olduğuna? Tarih bunun örnekleriyle doludur. Ve İslam öyle büyük bir nimet ki sizlere sevgili gençler birisi sorsa senin için en büyük nimet nedir diye cevabınız ne olacak biliyor musunuz? Benim Müslüman olmuş olmaklığım en büyük nimet. İslam bir nimettir. Bizim için bir nimettir. İnsanlık için bir nimettir. Buna ne kadar şükretsek, ibadetlerimizi ne kadar böyle çok fazla yapsak azdır. Onun için Şükrümüzü ibadetlerimizle eda edeceğiz. Müslüman olmuş olmaklığımızın karşılığı şükürdür. Şükür. İşte ibadetin amacı bu, şükür. Şükretmek. Aldığımız bir nefesin, verdiğimiz bir nefesin bile karşılığını biz bu ibadetlerimizle acaba eda edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Bunu düşünmemiz lazım. Onun için ibadetlerimizde de çok samimi olacağız. Kendimizi Rabbimize arz ediyoruz. Allahu Ekber der demez. İşte ibadet böyle güzel bir şeydir. Allah tadını almayı hepimize nasip eylesin inşallah. Allah kabul etsin diyorum. Cenab-ı Hak sizlere iki cihan saadeti nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimizin şefaatine nail olmayı nasip eylesin inşallah.